Evet, karma karışık oldu ortalık. Evet, milyon yılda başlayan Karatağ kültürü yüzer binlik dilimlerle milattan önce 80 bine kadar gelir. 80 bin bütün dünya kültürü için çok mühim bir tarihtir. 80 binde Orta Asya kişisi insanüstü bir kudretin varlığına inanmıştır. İnsanüstü bir kudretin varlığına inandığı da şu şekilde olmuştur. Semerkant civarında Baysun Dağları vardır 5500 metre yüksekliğinde. Onun 2000 metre yüksekliğindeki vadisinde bir Teşiktaş mağarası vardır. Teşiktaş mağarası çok mühimdir. Ağzı taşla örtülüdür. İlk taş örtüsü orada karşımıza çıkmaktadır. Bu Semerkant'ın ilk ismi Kapı Kağan'dır. Kağan Kapısı. Sonradan Kapağan olmuştur. Samarkent'tir. Maalesef kenti Fransızlar Kan diye okurduğunda biz de Samarkant demişiz ona. Neyse bunu geçelim. Fakat Semerkant'ın tarihini 34 binlere, 100 binle 30 bin arasından korlar. Biz 35 bin diyelim. Umumiyetle 35 bine razı olurlar. Bu mağarada 9 yaşına ait bir çocuğun mezarı bulunmuştur. Mezar yapılmış olduğuna göre demek ki bu mezarı yapan kişiler Ön Türk değil de Orta Asya kişileri demek ki insanüstü bir kudrete inanmışlardır. Bu suretle dinlerin başlangıcını buraya şey diyoruz. Tabiattan, doğadan bize geliyor. Doğanın kudretinden yavaş yavaş dini duygulara doğru gidiyoruz. Çünkü bunun sırrını araştırıyoruz. Yani bu kudret nedir? Nereden gelmiştir? Nasıl ortaya çıkmıştır? Ona nasıl erişilir? Biz ondan mı geliyoruz? Bütün bu sorular tamamen kendilerine sorulmuştur. Hala bulamadık mı efendim?
O zaman şöyle yapalım. Biz reklam arasında onu bulalım. Çünkü çok güzel şeylerden bahsediyorsunuz.
Evet, karışık olarak gidecek.
Çok değerli konulardan bahsediyorsunuz. O zaman ben bir diğer konuğumuza geçelim.
Evet, lütfen efendim.
Reklam arasında bulalım tam şeyi. Ondan sonra kaldığımız yerden sohbetimize devam edelim. Şimdi bir diğer konuğumuz Enerji ve Tabii Kaynaklar Eski Bakanı Doktor Hilmi Güler. Ben ona dönmek istiyorum. Sayın Güler, malumunuz çağımız enerji çağı. Şu aralar en gündemde, en fazla konuşulan konulardan bir tanesi enerji konusu. Ben özellikle hem araştırma yaparak geldim ve 2007 yılında aslında çok böyle konuşulan ama bir anda gündeme gelen ve sonra gündemde çok çabuk çekilen Volkan projesini ben çok merak ediyorum. Size direkt sormak istiyorum. Bu projeyle ilgili sizin çalışmalarınız oldu mu veyahut da bununla ilgili bilginiz var mı? Veyahut da Volkan projesi tam olarak nedir?
Valla önce ben her iki hocamıza da teşekkür ediyorum. Programa başlamadan önce o kadar güzel bir sohbetimiz oldu ki aynı zamanda bunu dinleyicilerimiz de inşallah görecekler. Hakikaten Türk tarihinin gizemlerini dinleyince böyle güçlü ve bir millete mensup olmamın mutluluğunu yaşamış oldum sayelerinde. Hakikaten 14.000 yıl kadar geriye giden şanlı bir tarih ve aynı zamanda tarihi malzemesi değil, tarihi bizzat inşa eden bir millete mensup olmak da bize ayrı bir gurur ve kıvanç verdi. Bu bakımdan ben geçmişi değil de, çünkü bu her iki kıymetli tarihçi ve araştırmacı hocamızın yanında ben daha çok bugünü ve geleceği projeksiyonla anlatmak istiyorum.
Estağfurullah efendim.
Çünkü Türk dünyasının enerji dünyasında da çok büyük bir yeri var, olacak, olmaya devam edecek. <clears throat> Dolayısıyla hem enerji hatları üzerinde oluşu, yeraltı kaynakları, petrol, doğalgaz başta olmak üzere madenler, mineraller, su kaynakları ile beraber muhteşem bir gelecek de aynı zamanda geleceğe de yansıtıyor. Bu bakımdan önemli bir zaman dilimindeyiz ve aynı zamanda geleceği bir yandan inşa ediyoruz. Sorunuza gelince <clears throat> özellikle jeotermal kaynaklar açısından Maden Tetkik Arama Enstitüsü yıllardır volkanlar üzerine çalışmalar, volkanik yapılar üzerine çalışmalar sürdürüyor. Ülkemizde de aynı zamanda hem yaşlı hem de genç volkanlar var ve volkanoloji diye de ayrıca bir çalışmayı da Harita Genel Müdürlüğü ile birlikte, komutanı ile birlikte bu çalışmaları sürdürüyorlar. Bunun tabii bu çalışmaların Atatürk'ün de kurduğu, 1935 yılında kurduğu Maden Tetkik Arama Enstitüsü bu çalışmaları uzmanlarıyla beraber sürdürüyorlar. Burada tabii fay hatları var. Fay hatlarında aynı zamanda birer muhtemel volkan siteleri oluşturuyor, yerleşmeleri oluşturuyor. Ayrıca da gayet tabii ki volkanlar da var. Bunların içinde Hasan Dağı'ndan tutun Nemrut Dağı'na kadar, Kayseri Erciyes'e kadar bunlar önemli volkanlar. Bunun dışında Ankara yakından da Keskin civarında da var, Manisa Kula'da var, Kastamonu'da var. Uşak'la beraber Lüleburgaz, Afyon, buralarda aynı zamanda genç volkanların olduğu yer. En genci Kula'da, Manisa Kula'daki.
Kula'da.
Ama genç dediğime bakmayın, 10 ile 20 bin yıl arasında değişiyor oluşumları. Jeolojide de böyle 10 ile 20 arasında bayağı büyük bir zaman zaman mühendisler şakalaşıyoruz onlara. Çünkü söylenen rakamlar arasında çok büyük zaman aralıkları da var. Ancak dediğim gibi bu konuda Maden Tetkik Arama Enstitüsü ve onun değerli jeologları, yer bilimcileri, jeofizikçileri bu çalışmaları sürdürüyorlar. Aynı zamanda Oktan Bey'i de çalışmalarını çok yakından takip ediyoruz. Aslında bizim çalışmalar sadece günlük çalışmalar değil, aynı zamanda böyle gizemleri de aynı zamanda biz ihmal etmiyoruz. Bunları da bilimsel bir perspektifle inceliyoruz.
Bilinmeyenler, gizemler.
Çünkü onlar gerçek bulgular. Hatta biz bilimi biraz da onunla örtüştürmeye çalışıyoruz. Böyle bir gayret içindeyiz. İnşallah önümüzdeki günlerde daha ilginç çalışmalar olacak. Bu volkanların bir de <clears throat> en azından seyircilerimizin göz önünde tutması için, şöyle gözünün önüne getirmesi için bir rakam da vereyim. En yeryüzüne yakın olanı okyanuslarda 5 kilometre.
5 kilometre.
Evet, yani <laughs> tamam mı?
Siz çok güzel şeylerden bahsetmeye başladınız. Ben
Şimdi dolayısıyla en derinde olanlar da 200 kilometre. Yani onun altında magmalar başlıyor.
200 kilometre.
Yani magma dediğimiz erimiş, yani daha sonra volkanla beraber püskürtülünce magma adını alan lavları oluşturuyor.
Hı hı.
Yani en dar, en sığ yeri 5 kilometre, en derin yeri de 200 kilometre.
Hı hı.
Ondan sonra magma başlıyor.
Magma başlıyor.
Evet.
Bu konuya döneceğiz ama şimdi kısa bir ara vermemiz gerekiyor. Kısa bir reklam arasından sonra Öteki Gündem kaldığı yerden devam edecek.